Petkim tarafında da e, maalesef e, bilanço, işte enflasyon muhasebesiyle e, alakalı olarak e, istenmedik bir e, bilanço ile karşılaştık. E, neredeyse yedi nokta dört milyarlık bir iz, e, kar ama esas faaliyetler tarafında e, maalesef e, zarar. E, şimdi böyle bir e, bilanço tarafı e, piyasada nasıl okunduğuna baktığımızda e, hisse senedi yirmi üç altmıştan on dokuza geldi arkadaşlar. Bunu bir, iki, üç, dört, beş günde yaptı. Yani maalesef e, enflasyon muhasebesiyle birlikte e, bu hisse senedi e, biraz daha e, biraz yoldan çıkmış durumda. E, açıkçası piyasanın da beklemediği bir e, tabloydu bu. E, bu e, yani biraz önceki Gözde ile benzerlik taşıyor aslında. E, iki yüz günlüğün altına indik maalesef. Piyasada çok ciddi bir kar beklentisi vardı bu hisse senedinde genel olarak. E, ama bu maalesef e, hiç e, hiçbir kurum bunu tutturamadı ve böyle bir durumda da çok hızlı bir geri geldi. E, maalesef şu an için e, burada belki e, yani yirmi fiyat seviyesinden e, da çok fazla uzaklaşmayabilir. Onu söyleyeyim. iki yüz günlük ortalama gerçekten çok kuvvetli bir destektir. Şey, e, destekti. Burası kırıldı. E, ben bundan sonra e, maksimum e, on sekizlerin e, ya da on sekiz, yani o civarda e, hareket edebileceği kanaatindeyim. Bir dip oluşacaktır e, ve o diple birlikte tekrar e, hisse senedi e, yukarı doğru bir e, yön arayışına bence geçecek. İşte burada maalesef biraz zaman kaybedeceğiz. E, yani diyorum ya, şu anda e, hani program tersine e, çevirseydik hangi hisselere e, den uzak durmamız lazım.
Evet.
Ben mesela çok beğenirken bu hisse senedini böyle bir senaryoyu hiç beklemiyordum mesela. Tamamen terse dönüştü. E, ciddi bozuldu.
Evet.
O yüzden mesela biraz e, mesafeli e, olmakta fayda var. Tepki yükselişleri mutlaka olacaktır. Bunun için de e, kriter yirmi fiyat seviyesinin aşılması. Sadece tepki. Belki oradaki gap kapanabilir piyasada yukarı yönlü bir hareket oluşursa. Ama dediğim gibi yirminin altında ne kadar çok e, kalırsak o kadar e, biraz daha zaman kaybedeceğiz gibi duruyor.